Selamlar, saygılar herkese. Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, saat 18.37'de kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber ile karşınızdayız. Toplu bir satış hakkında Borsa İstanbul Anonim Şirketi toptan alış satış işlemi özet bilgi. Evet, yapılan açıklama düzeltme değil. İlgili şirketler Frigo arkadaşlar. Frigo Pak Gıda Maddeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Satışa konu paylar 24.752.475 ve satılacak payların sermaye oranı %20.23. Alıcıların ünvanı satın alacaklar AG Girişim Holding Anonim Şirketi. AG Girişim Holding Anonim Şirketi 24.752.475 Frigo Pak Gıda Maddeleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi hissesini satın alıyor. A1 Kapital Yatırım aracılığıyla işlem fiyatı 6.06, 4.85 ile 7.27 TL aralığında fiyat marjları belirlenmiş arkadaşlar. Bunu ve bugün işlem gerçekleşmiş. Birinci ayın 18'inde toptan alış satış işlemleri kapsamında gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Bu satış yani 24.752.475 adet pay Frigo Pak Gıda Maddeleri Sanayi Ticaret Anonim Şirketi'nin payı AG Girişim Holding Anonim Şirketi'ne satılıyor. Patrondan büyük miktarda bir satış, %20'lik bir satış gelmiş gözüküyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız.